Tiroid bezi rahatsızlığı sadece bölgemizde değil, ülkemizde de çok sık görülen rahatsızlıklardan birisi. Bölgemize has olarak e, ağırlıklı olarak tiroid bezlerindeki iyot eksikliğinden kaynaklanıyor. E, bu da kara lahana dediğimiz e, lahana tüketiminin biraz fazla olmasından dolayı bölgemizde tiroid bezi hastalıkları e, diğer bölgelere göre biraz daha fazla görülebilir. İyot eksikliğine yol açtığından dolayı e, ihtimali biraz yüksek. Tabii ki ne kadar tüketilmesi gerektiği konusunda net bir şey söylemek zor ama her gün olması biraz abartılı tabii ki. Vücutta tiroid bezine e, ayrıca iyot eksikliğinden dolayı da e, tiroid bezindeki e, guatr dediğimiz tiroid bezi rahatsızlıkları ortaya çıkabilir. Tiroid bezinde ortaya çıkan bezelere nodül diyoruz. Bu toplumumuzda kadınlarda yaklaşık yüzde kırk elli oranında, erkeklerde ise yüzde yirmi otuz oranında tiroid bezinde nodül görülebilir. Bu nodüllerin yüzde doksan beşi iyi huylu. Ancak bizim bunları yakın takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bazılarında boyut artışı ortaya çıkarak hastada nefes darlığı, yutma güçlüğü, ses kısıklığı ortaya çıkarabilir. Bir kısmı da kansere dönüşerek tiroid kanseri oluşturabilir. Kansere dönebilme ihtimali olduğundan e, tabii ki kontrollerini yakından yaptırması lazım. Yani yaş profili oldukça geniş. Kadın hastalarda biraz daha fazla erkeklere göre. E, erkeklerde de görünebiliyor tabii ki. E, bölgemizde de oldukça sık tiroid bezi nodülü. Önceki yıllarda tek tedavi ameliyatta tiroid bezinin komple dışarı alınmasıydı. E, bu durumda hastamız ömür boyu ilaç kullanıyordu ve dışarıdan e, alınan bu ilaçlar da vücudun ürettiği hormonun yerini bir türlü tutamıyor. Hastamızdaki şikayetler sürekli devam ediyor. E, ancak son yıllardaki gelişmelerle beraber e, biz bu nodülleri ameliyatla çıkarmak yerine iğneyle, e, iğne deliğinden giriş yaparak o nodülü yakarak tedavi edebiliyoruz. E, böylelikle tiroid bezini koruduğumuz için hastamız ömür boyu ilaç kullanmak zorunda kalmıyor.
Ameliyatta yaklaşık dört beş santimlik boyunda bir kesi oluyor. Bu kesi olmadığı için o çirkin ameliyat görüntüsü ortaya çıkmıyor. E, açık ameliyatlarda yüzde on ihtimalle ses kısıklığı, ses tellerinin zarar görmesine bağlı kalıcı ses kısıklığı riski var. Bu işlemimizde, bu ameliyatsız tedavide bu ses kısıklığı riski çok çok düşük oluyor. Bunun dışında hastayı ameliyathaneye sokmuyoruz. Lokal anesteziyle yapılıyor. Yaklaşık otuz kırk dakika süren bir tedavi ve tedaviden sonra yarım saat içerisinde hastamızı taburcu edip normal hayatına geri döndürebiliyoruz. Şimdi ses telleri tiroid bezinin alt tarafında çok yakın bir yerde tiroid bezine. Ameliyatla beraber ses tellerinin kesilme ve kalıcı ses kısıklığı riski var. Bazen kitlenin yerleşim yeri, nodülün, kanserin yerleşim yeri çok önemli. Ses teline çok yakın olan bölgelerde e, ameliyatta bu risk maalesef yaklaşık yüzde on civarında bir ses kısıklığı riski var. E, ancak bizim tedavi yöntemimizde bu oran yüzde birden daha düşük.
Karalahana. Yöresel olması ve güzel, lezzetli, besleyici, vitamin, Trabzon'un vazgeçilmezi. Tabii tabii karalahanaya Karadeniz'de sitem etmeyen olmaz. Mısır ekmeği, karalahana, hamsi bizim gezmeşilmez, değişilmez ürünlerimiz diyelim yani. Vazgeçilmez ürünlerimiz. Tabii ki oluyor. Yani karda da olur. Yani mevsimin tam yenecek zamanı. Sarması olur güzel, çorbası olur güzel. Kuli ederiz biz böyle, yarmalı yapılır. Süper.